Emir saklan, tamam mı? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Saklandın mı? Hadi saymamıştım. Hadi sobele.
Ben soru dedim.
Tamam. Şimdi sen yum, ben saklanayım hadi. Say, ben saklanayım.
Oraya mı?
Hı hı. Öyle sayılmıyor ki Emir. Emir böyle saysana, kapat gözünü.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bekle, olmadı, bekle. Bekle, saklanıyorum. Hadi bul beni. Sen baktın değil mi ben saklanırken? Hadi şimdi ben yumuyorum, sen saklan.
Hayır, daha oynamıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır, daha.
Emir neredesin? Emir. Emir seni göremiyorum. Emir parka doğru kaçarak saklandı. Bakalım nereye saklandı. Emir. Burada yok. Emir. Buldum. Emir. Hadi. Şimdi.
Bak yani sen kendini biliyorum artık. Gördün mü?
Tamam.
De.
Hadi bin bakalım.
De.
Emir artık kendi oturabiliyor değil mi Emir? Ya Emir sana ne oldu? Salıncağa binince örümcekadam oldun.
O yüzden
Sen Emir'sin değil mi? Yoksa örümcekadam mısın? Ah, örümcek adammış.
taktım. Taktım.
Hayır. Sen bana şaka mı yaptın?
Ha?
Sen bana şaka mı yaptın?
Şaka yaptım.
Ben de korktum Emir dedim. Örümcekadam mı oldu acaba?
Hayır, çok az sağlam. Ben çok az korkmuyorum ama.
Korkmuyor musun artık çok hızlı?
Korkmuyorum.
Bravo. Sen büyüdün o zaman.
Hayır, çok az sağlam. Ben çok korkmuyorum çok.
Uçmaya hazır mısın? Uçmaya hazır mısın Emir?
Hazırım. Hayır, çok az.
Çok hızlı Emir. Emir ağaca kadar çarpıyorsun.
Hayır, çok az. Hadi.
Emir bakayım sana. Bekle bekle Emir. Aa! <laughs> Sen beni korkutuyor musun sürekli? Tak bakayım nasıl takıyorsun.
Al sıfırayım orada.
Hadi git zıpla bakalım.
Emir çantanın da karnında ışıkları yanıyor.
Hı?
Işık yanıyor. Burası aydınlık, çok gözükmüyor ama.
Göstersene be.
Bassana yansın düğmesine. Karnından galiba. Bak. Burada çok gözükmüyor ama yeşil yeşil burada yanıyor. Emir sen zıplamayı çok mu seviyorsun?
Aha. Anne sen orada yemek yapayım mı?
Olur. Ne pişireceksin?
Bilemem.
Melemen. Sen melemeni çok mu seviyorsun? <laughs> Yakalayacağım. Geldim geldim. Yakalayacağım seni. Kaçma, gel buraya. <laughs> Yakalayamadım ya.
Baba, baba.
Saklambaç mı oynuyoruz?
Oynadık. Açamıyorum. Hadi.
Hadi kendini kaldırabiliyor musun? Vay, büyümüşsün biraz.
Çok çok. Buna da kendim kazanabiliyorum.
Oh, aferin sana.
Gördün mü?
Gördüm.
Bunu da kendime
Sakın kaçma, tamam mı? Seni yakalayacağım çünkü. Gel buraya. Kaçıyor, gel buraya. Yakalayacağım seni. <laughs> Yakalayacaktım seni ya.
Hayır, yakalanma.
Yakalamayacağım, tamam. Ah, Emir saklandı galiba. Tavşancık.
Ben sana yemek yapacağım.
Tamam, hadi bana yemek hazırla sen.
Tencerelerini alayım.
Tamam. Seni yakalayacağım, gel buraya. Aa, Emir bahçeye kedi girmiş. Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Seveyim mi onu?
Hadi sevelim. Çağır, yap. Korkutma ama Emir. Tamam, gel gel gel.
Ay.
Emir.
Kaçtı.
Çünkü korkutarak seviyorsun.
Hı?
Şimdi ben de seni korkutacağım Emir. Gel buraya. Gel buraya, kaçma sakın.
Peki arabamı getirsene.
Akülü arabana mı bineceksin burada?
Arabamı bineceğim.
Tamam. Hadi gel gidip alalım.
Hayır ben arabamı burada kalacağım.
Hı. Sen orada beni mi bekleyeceksin?
Aha.
Anladım. Tamam.
Birileri niye yemez?
Yemezler mi?
Yemezler tabii ki de.
Tamam. Getirdim akülünü Emir Bey. Ama beni ezmeden sürdün. <laughs>
Orada o senin arasını verdim orada.
Evet, dikkat et ama, tamam mı arabaya? Emir yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Hoş bulduk daha ya.
Hoş geldin. Yoruldun mu? Vay. Oraya da kendin çıkıyorsun artık ha.
Hı?
Hadi arkadaşlarına bay bay yap, biz dinlenelim biraz.
Arkadaşlar bye bye.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beni kanalıma unutmayın. Sizi seviyorum.
Oh, görüşürüz.
Görüşürüz.